İstanbul Esenyurt'ta akıllara durgunluk veren bir olayı getireceğiz ekranlarınıza efendim. Evden çıkartılan kiracı 3 gün sonra o daireye hain bir planla geri döndü. Ev sahibine pusu kurdu. Banyoya saklanıp eski ev sahibini bıçakladı. Yaralanan ev sahibi bıçağın kırılmasıyla ölümden kıl payı kurtuldu.
Kendisine arkadan saldırıyor.
O bıçak kırılmamış olsaydı ölmüş olabiliyordum. Vücudumda 20 santimlik bir kesik var.
Ona bu kabusu yaşatan, dahası öldürmeye çalışan eski kiracısıydı. Hem de banyoya saklanıp eski ev sahibi geldiğinde dehşet saçtı.
Pusu kurmuş yani.
Tayfun Atalay, Esenyurt'taki evini 3 yıl önce yabancı uyruklu bir adama kiralamıştı. Kendisi de alt katında oturuyordu. Evine su damlamaya başlayınca kiracısının yanına çıktı.
Rahatsız oluyormuş ev sahibi.
Evimden çıkmasını rica ettim. Ve bir hafta içinde şahsın kendisi evimizden ayrıldı, taşınmış oldu.
Kiracı bu duruma öfkelenmişti. İddiaya göre intikam planı yaptı. Çıkartıldığı eve geri döndü.
Üst kattan ses geliyordu. Ben de uyur vaziyetteydim. Kalktım, üst kata çıktım.
Korku dolu anlar da ondan sonra başladı. Ev sahibi odaları kontrol ederken o da banyoda pusuya yattı, uygun anı kolladı. Sonra da arkasından sessizce yaklaştı ve bıçağı savurmaya başladı. İkili arasında arbede çıktı. Ev sahibi arka arkaya bıçak darbeleri almış, yaralanmıştı. Kiracı ise durmak bilmedi, devam etti. En sonunda bıçağın ucu kırıldı ve ev sahibi ölümden kıl payı kurtuldu. Saldırgan kiracı gözaltına alındı.
Ölümle mücadele içine girdim. Hukuk mücadelemi sürdürmeye devam edeceğim.